Şeyi soracağım.
Ich habe ja wieder Efendim.
Sen bilirsin bu Almanya'da. Bu şey
Er tut so, als würde er hängen.
işinde Stuttgart olması lazım.
Oder hängt er wirklich?
Sen onu.
Takılıyorsun.
Biliyor musun onu sen?
Nee.
He?
Takıldın.
Anlamadım söyledim ya.
Nee, duymadım. Hängt der?
Oha. Ne alaka ya? Gitti lan kız gitti. Ne alaka? İnternetim kötü diye gitti, anladın mı? Ne alaka?